Minecraft ama en küçük ev sahip olan kazanır.
Evim zaten çok küçük. Kazandım.
Hala çok büyük görünüyor. Aa dostum üzgünüm.
Şimdi nerede yaşamam gerekiyor?
Ya benimki? Küçük ama çok kullanışlı.
Küçük ama oldukça çirkin.
Eşyalarım oradaydı. Seni öldürürüm Chewy.
Tamam, hadi devam edelim.
Evime bak. Kesinlikle Minecraft'taki en iyisi.
En küçüğünü. Solucan beyni dedi.
Bu çok büyük, üzgünüm.
Aa adamım, bunun üzerinde çok çalıştım.
Selam köpeğim.
Sıra bende. Bu eve bir bak. Bir evde isteyebileceğin her şey var. Hatta elmaslarla dolu.
Benden çaldığın şey aptal.
Havalı bir ev ama onu daha da iyi hale getirebiliriz. Dikkatlice izle. Bunu yalnızca bir kez öğreteceğim. İki kapı, etrafında tuzak kapıları, isleme ve depolama blokları ve gizli bir yatak.
Bu harika görünüyor aşkım.
Fena değil ama daha küçük olabilir.
Hey, benim evim.
Küçük bir delik, tüm gerekli malzemeler, bir yatak ve sadece tuzak kapaklarını kullanacağız.
Hala çok büyük.
Oh, onun dediği gibi.
Aynı ev tamamen kapatmazsanız daha iyi olabilir. Ve hatta bir örs ve bira istasyonu ekleyebilirim.
Gerçekten çok küçük. Ama çetelere karşı nasıl güvende olacaksın? Benim yaptığım bu çok daha iyi.
Bu daha büyük aptal.
Ve daha çirkin.
Ve içerinin nasıl göründüğünü tahmin ediyorum. Maymunlar beni ısırıyor.
Ben buna illüzyon evi diyorum. Keyfini çıkar. Dışarıdan küçük göründüğü için hiçbir kalabalık içeri girmeye çalışmıyor.
Salak.
Ee, biliyorum. Ha, ben kazananım.
Bu yüzden daha güvenli ve daha küçük yapmalıyız.
Üstünde bir kapan kapısı olan bir kompost makinesi ne dersin? İçerideyken hiçbir yaratık bana vuramaz.
Ama dikkat et, yıldırımlar sana çarpabilir. Bu yüzden bir tencere ve yıldırım çubuğuyla yapmanız daha iyi olur.
Yıldırım sorununu çözdünüz. Ancak birkaç gece sonra sizi rahatsız edecek hayaletler ne olacak?
Onlarla savaşabilirim.
Endişelenme kanem, bu hayaletleri nasıl korkutacağımı biliyorum.
Çıplak popomun bir resmini kullanabiliriz.
Bu işe yarar ama bana travma da verir. Bunun yerine bir kedi kullanalım. Onları kazanımıza koyarsak hiçbir hayalet yaklaşmaya cesaret edemez. Yıldırım çubuğunu unutma.
Bu kadar değil mi?
Mükemmel küçük base.
O kadar da hızlı değil, hıyarlar. Hoşçakalın.
Dikkat et, dikkat et.
Ah hey, bunu kim yaptı?
Garip yeşil bir adamdı.
Yani evimizde hala bir sorun var. Kötü niyetli oyuncular bunu fark edebilir ve mahvedebilir.
Ama daha küçük bir ev nasıl yapabiliriz?
Bu basit, küçülüyoruz.
Bekle, bunu nasıl yapıyorsun?
Kolay, sadece bir gün boyunca kadın kıyafetleri giymen gerekiyor.
Gerçek mi?
Tabii ki değil aptal, burada bu bir komut. Şimdi koyduğumuz herhangi bir blok normal bir bloktan on kat daha küçük olacak. Benim sıram, bununla harika bir ev yapacağım. Sadece burada biraz çalış ve bitti.
Vay, burası çok rahat hissettiriyor.
Bu sevimli ama daha da küçültemez miyiz? Sadece büyük olduğumuzda yaptığımız küçük evleri yeniden yapmamız gerekiyor.
Yalan söylemeyeceğim aşkım, bu fikir harika.
Ama neden en küçüğüne doğru atlamıyoruz? Gece ben kazandım.
O kadar hızlı değil. Mini bir kediye ihtiyacın olacak.
Hala evlerinizi görebiliyorum aptallar.
O haklı ama bir kas ne?
Kim yaptı bunu evime?
Aptal, sen miydin?
Senin yanındaydım Emma.
Demek ki yine o ürkütücü yeşil adam olmalıydı.
Tamam dinle, bir sorunumuz var. Evlerimiz hala yeterince küçük değil. Kötü oyuncular hala bizi fark edebilir.
Ne yapacağız?
Bu basit. Kimsenin bir ev olduğunu asla beklemeyeceği silah kullanacağız.
Şu iki kaplumbağa yumurtası gibi mi? Bak, burası rahat.
Çok açıkta. Seni önden ve yukarıdan hala görebiliyoruz.
Evim tarz dolu olacak. Bir ender ejderhasının kafası. Pekala, çok saklı hissetmiyorum.
Sürümüz bir dize benziyorsun. Bir otomatin içine girmem çok daha iyi ne halt? Delik yalan.
Bekle, biliyorum. Çiçek saksısı. Evet, işte bu.
Başardın nerd.
Seni hiç göremiyoruz.
Çanağın altından girmeyi deneyebilirim. Belki işe yarar. Yok, boş ver.
Ama yapraklar bloğu yapacak. Küçük boşluklardan sığabilirim. Görünmezim.
Saklanacak yeri olmayan tek aptallar biz olamayız.
Affedersiniz köylüler. Dört arkadaşlık bir grup gördünüz mü? Sadece onlarla konuşmak istiyorum.
Yine o yeşil adam. Hadi çiğ köftem. Vaktimiz yok.
Sana yardım edebilirim Dom. Bu shulker'ın için gir.
Neden benimle gelmiyorsun?
Senin içeri girebilmen için dışarıdan açık tutmalıyım. Benim için endişelenme.
Teşekkürler dostum. Ama lütfen orada dikkatli ol.
Tamam, şimdi saklanmam lazım.
Etrafta zayıf görünen kimse yok. Çok uzaklaşmış olamazlar.
Ben buradayım.
Çevi. Burada e, yapman gerekeni yap.
Orada dikkat edebilmiş durumda. Ondan intikam almalı mıyım?